El Muhyi Celle Celaluhu. Ayet. Allah'ın rahmetinin eserine bir nazar et, bir bak. Yeryüzünü ölümünden sonra nasıl diriltiyor? İşte bu ölüleri nasıl dirilttiğimizin delilidir. Muhakkak ki O her şeye kadirdir. Manası, dirilten ve diri tutan. İnsandaki tecellisi. Allah ayet-i kerimede, Resulüm, ölülere sen mi işittireceksin? Onlar ölüdür, hayvan gibidir buyurmuştur. İnsan çift yönlü bir varlıktır. Zahiri ve manevi olarak iki hayatı vardır. Ve Allah ayet-i kerimede manevi olarak ölenler için zahiren diri olmalarının bir ehemmiyetinin olmadığını ve onların hayvan gibi olduğunu buyurmuştur. Nasıl ki hayvanlar çobanın bağırdığını duyuyor ama çobanın ne dediğini anlamıyorsa, manen ölü olanlar da aynı şekilde Allah'ın ayetlerini işitir ama Allah'ın ayetlerini anlamaz, anlamak istemezler. Allah'ın Muhyi isminin üzerinde tecelli ettiği kullar Allah'ın ayetleriyle dirilir ve hayatı böyle yaşar. Dua. Sen muhyisin Allah'ım, sen diriltensin Allah'ım, bizi de güzelliğinle dirilt Allah'ım. Zatınla, sıfatlarınla tecelli edip bizi dirilt Allah'ım. Bizi yaşayan ölülerden eyleme Allah'ım. Seninle olmayanlar ölüdür. Bizi onlardan eyleme Allah'ım. Bizi seninle, vahyinle dirilenlerden eyle Allah'ım.